Hak'la Batıl'ın savaşında hakkın tarafı olan Kadim Muhafız kanalına hoş geldiniz. Konumuz yerli çipte büyük gelişme. TÜBİTAK desteğiyle Orta Doğu Teknik Üniversitesi Mikro Elektromekanik Sistemler Merkezi liderliğinde on dokuz üniversite ve araştırma merkezi ile yedi özel sektör kuruluşunun yer aldığı Maestro Mikro Medikal Teknolojiler Platformu, hastalıkları tanı, takip ve tedavisinde yerli çiplerin kullanıldığı ve bilimde çığır açması beklenen dokuz farklı projenin geliştirilmesi için göreve başladı. Çip teknolojilerin uzun yıllardır insan hayatını etkilediğini, otomotiv endüstrisinden başlayarak farklı cihazlarla insan hayatına dokunduğunu ve artık sağlık bilimlerinde oldukça önem kazanmaya başladığını vurguladı. Tanı için geliştirilen çiplerin kardiyovasküler hastalıklar gibi kronik ve kompleks hastalıkların tanısında kullanılabileceği, geliştirilmekte oldukları bir başka çipin ise akciğer kanserinin hızlı tanısı için kullanılabileceği belirtiliyor. Ayrıca kanser gibi hastalıkların tedavisine yönelik sistemler üzerinde çalışılıyor. Bunun için insan vücudu dışında çip içinde büyütülen üç boyutlu hücre kültürleri üzerinde ilaçların test edildiği platformlar hazırlanıyor. Bu projeler TÜBİTAK bin dört Mükemmeliyet Merkezi Destek Programı kapsamında destekleniyor. Her bir projenin farklı bir yürütücüsü var. Orta Doğu Teknik Üniversitesi MEMS olarak iki projenin yürütücülüğünü üstlenmiş durumda. Projelerin teknoloji hazırlık seviyesinin dört yıl içinde ciddi seviyede yükselecek. Projelerden üç ara ürün ticarileşmeye hazır durumda. dört yıllık destek sürecinin sonunda dokuz teknik projenin çıktıkları e, ticarileşmeye mümkün olduğunca hazır hale getirilmiş olacak. Kafa travmalarında beyin içinde, beyin yüzeyinde ilerleyen dalgaları takip edebilen, bu sayede travmanın sonuçlarını izleyebilen, bazı etkileri erkenden haber verebilen, gerekirse dışarıdan ilaçla müdahale edebilen bir mikroçip geliştirilme aşamasında. Göz içi basıncı ölçen akıllı kontak lensler geliştiriliyor. Yakın gelecekte piyasaya çıkması planlanıyor.
Başka bir projede üç boyutlu hücre kültürlerinin büyütülebileceği çip geliştirilmesi, kan örneğinden kanser tespiti yapabilen bir sistem geliştirilmesi de planlanmakta olup, diğer bir projede akciğer kanserinin erken tespitine yönelik bir biyosensör ve çocukluk dönemi kanserlerinin tedavisi sonucunda ortaya çıkabilecek kısırlık probleminin etkilerini ortadan kaldırabilecek bir çip üstü organ platformu geliştirme çalışması çalışması devam ediyor. Kaynak Akit Gazetesi sıfır bir sıfır sekiz iki bin yirmi dört. Dinlediğiniz, beğendiğiniz ve kanala katkı sağladığınız için teşekkür ediyorum.